Yer fıstığını biliyorsunuz değil mi? Zaten bugün hepiniz fıstık gibisiniz derken de kolyelerinize birazcık laf attık. Çünkü orada yer fıstığından bir kolye. Nereden geldi bunlar? Osmaniye'den geldi. Evet, Osmaniye'den geldi. Yer fıstığı ülkemizde de yetişen, sağlık açısından yararlı bir madde. İmam Hüseyin'i davet ediyoruz buraya. Osmaniye'den geldi. Yer fıstığı konusunda bize yardımcı olacak.
Oy oy oy.
El kol dolu gelmiş.
Başka.
Hoş geldiniz.
Tamam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Buyurun.
Nasıl yapalım?
Başkanım.
Buyurun.
Şöyle yapalım doktorum.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Merhaba doktorum.
Sağ olun.
Başkanım gelir de bir de Osmaniye'den eli boş gelir mi?
Vay hemşerim benim, nasılsın?
Sağ olasın, teşekkür ederim başkanım. Ne var ne yok?
Şu hediyeleri şöyle koyalım. Ne var ne yok derken, ne var ne yok derken Bülent Bey, tatlı dillim, güler yüzlüm, ey ceylan gözlüm.
Peki, sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Aha.
Gönlüm değil, gönlüm hep seni arıyor. Neredesin sen? O Bozlağın, o Kırşehir'in, Neşet Ertaş'la başlayarak ondan da rahmetli anmak istiyorum.
Oy. Evet. Ya. O da nur içinde yatsın.
Değil mi?
Evet.
Teşekkür ederim.
Allah rahmet eylesin.
Sağ olasın. Var olasın.
Şimdi sevgili İmam Hüseyin, bunlar topraktan çıktığı haliyle mi? Yer fıstığı bu şekilde mi çıkıyor toprakta?
Şimdi Cenab-ı Allah'ın,
Şöyle bir gösterelim lütfen yakından.
tabii bunun daha canlısı da var orada gösterirseniz.
Evet.
Şimdi bu toprakta yetişiyor.
Evet.
Şimdi tabii
Kökü altında herhalde. Şimdi koparılırken nasıl koparılıyor?
tabii. Şimdi koparırken nasıl koparılıyor? Şimdi tabii şimdiki makinelerimiz çıktı. Yani yeni teknolojiler falan var. Eskiden dırmıklayıp elle oluyordu, sökülüyordu.
Hı hı.
Şimdi artık makinelerimiz var. İşte patoz dediğimiz, işte traktörlerle, biçerlerle falan. Bundan dolayı yeni teknolojiler makinelerimiz söküyor. Şimdi bu sayın doktorum çok şuradan gelip gösterirsem iyi olur.
Ben geliyorum yanınıza. Oradan daha rahat konuşuruz. Buyurun siz fıstıkları da. Bunların özelliği ne? Kabuklu mu saklamak lazım? Kabuksuz mu saklamak lazım? Kavrulunca ne oluyor? Galiba kavrulmuşunu daha mı çok seviyor insanlarımız?
Şimdi insanlarımız genelde tabii kavrulmuşunu daha çok seviyor. Aslında kavrulmamış da yeniyor. Kavrulmamış mesela kolesterola birebir.
Şu böyle bu şekilde ince kabuğuyla yenir mi?
Tabii tabii yenir. Mesela sabahtan beri dikkatimi çekti. Stüdyomuzdaki hanımefendiler hep meme kanserinden falan bahsetti.
Evet.
Sizin de stüdyoya girmeden önce takdim ettiğim, arz ettiğim gibi burada Amerika'da araştırılan bir üniversitede meme kanserine çok faydalı olduğunu söylüyorlar. Ben tabii akademisyen falan değilim. Ben belgeyle, tabii bilimsel bir araştırma.
Bilimsel bir araştırma, evet gördüm. Şimdi burada fıstıkta bulunan fitosterol isimli doğal bir maddenin kalın bağırsak, prostat ve meme kanserine karşı koruyucu bir rol oynadığı belirtilmiş. Kim söylüyor bunu? New York Devlet Üniversitesi bilim adamları.
Araştırma yapıyorlar Asyalılarda niye bu kanser az diye. Tabii pek çok nedeni de var. Doğal soya yemeleri, yeşil çay içmeleri, aşırı et tüketmemeleri gibi. Ama özellikle bu fitosterol isimli maddenin Asyalılar ve vejeteryanların vücudunda fazla miktarda olduğunu, Batılılara göre daha az kansere yakalandıklarını söylüyorlar. Şimdi fıstığın 100 gramında 61 ila 114 miligram fitosterol bulunuyor. Ve bunun günde yaklaşık 50 gram, 50 ünite kadar alınması bu kanser türlerine karşı koruyucu etki yapıyor. Şimdi bir de ilginç bir araştırma var. Biraz yağlı diyebiliriz ama aslında faydalı da bunun yağı. Obesiteyi kontrol etmekte yer fıstığının yararlı olduğunu Washington'daki Obesler Cemiyeti 27. yılki toplantısında belirtmiş. Aşırı kilolu ergenler eğer yer fıstığı ve fazla şeker eklenmemiş yer fıstığı ezmesi yedilerse daha az acıktıklarını, daha kolay tokluk hissi sağlandığını ve daha az yemek yedikleri saptanmış. Bu araştırma da Amerika'da oldukça kalabalık bir toplantıda yapılmış. Enteresan. Şimdi buyurun siz bir şey söyleyeceksiniz.
Yok estağfurullah, teşekkür ederim, Allah razı olsun. Şimdi obeziteyle dediniz de, şimdi obeziteyle ilgili sayın doktorum, ekran başındaki izleyiciler çok dikkatle izlerlerse çok memnun olurum. Elbette ki ne Sayın Doktor'un programını hiç kaçırmıyorsunuz. Zaten bizim Çukurova ve Çukurova'nın bir parçası olan Osmaniye ilimiz zaten hiç kaçırmıyor. Yani bunu
Sağ olsunlar. Buradan Çukurova'ya ve
Evet.
tabii.
Osmaniye'ye çok selamlar.
Yani buraya Anadolu'dan geldik, Çukurova'dan geldik. Yani ya işte gözlerine hoş gözüksün, şirin gözüksün diye değil. Gerçekten Sayın Doktorum ve stüdyodaki ve ekibiyle beraber çok güzel günler geçiriyorsunuz. Çok güzel bilgiler alıyoruz. Ondan dolayı gerçekten teşekkür ediyoruz. Osmaniye il adına,
Evet.
Sağ ol, estağfurullah, estağfurullah.
Çukurova adına ve Türkiye adına. Sayın Doktorum şimdi fıstık ezmesi, bu obeziteyle ilgili.
Evet.
Şimdi ben bunun üzerinde de kendim bir deneme yaptım. Nasıl deneme yaptınız derseniz.
Ayvaz şefim, fıstık ezmesi yapabilir miyiz burada kahvaltıda sürmek için?
Hem de çok güzel yaparız.
Buyur, fıstıklar önünde.
Evet.
Bunun kabuklarında da fayda var diyor. Kabuklarını soymadan yapalım.
Evet.
Tamam olur.
Tabii.
Yapalım. Hatta onu birazcık da kakao da ekleyebilirsin. Antioksidanlı da olur. Şeker yerine de hurma şurubu kullanalım.
Tamam.
Sağlıklı bir fıstık ezmesi yapalım evde çocuk.
Hemen hazırlayıp tattırıyorum hocam size.
Süper.
Şimdi Sayın Doktorum, Kayseri'de Ticaret Borsası Başkan Yardımcımız Mehmet İştahlı Bey var. Aynı Bülent Bey gibi yani vücut şekli, kilolu falan. Ben bunu kendisinde denedim. Kendisinde denedim.
Bak kızdırdı, daha hırslı, daha hırslı.
Yo. <laughs> Ha, kilolu deyince daha böyle hızlı vurmaya başladım.
Hayır kilolu, hayır kilolu derken zaten siz şu anda ya 45 kilosunuz ya 52 kilosunuz yani.
<laughs> Ah bravo başkanım, teşekkür ederim.
O manada yani.
Allah razı olsun. <laughs> Evet.
Şimdi Ticaret Borsası Başkan Yardımcımız Mehmet İştahlı da bunu götürdüm, hususi denettirdim.
Evet.
O kiloluydu. Gerçekten obeziteye birebir oldu. Ben de telefon açtım.
Tekrarından. Mehmetciğim nasıl oldu dedim. Vallahi başkanım dedi çok güzel oldu dedi. Allah razı olsun dedi. Fıstık ezmesi dedi. Her zaman yer fıstığı ezmesi yaptırıyorum dedi. Şu anda işte 115 kilodan 120 kilodan şu an düştüm dedi. Kayseri'deki Mehmet İşler'li söylüyor bunu bana.
Şimdi peki kabul ama biz tıpta tek münferit vakaları genelleme yapmıyoruz ama bunu Amerika'daki araştırma doğru, önemli.
Elbette ki ne.
Yani aşırı açlığı baskıladığı, daha az yemek yemeye yardımcı olduğu önemli.
Evet.
Tek bir şey, fıstığın kendisine kesinlikle taraftarım. Vitamin içeriği, besin değerleri ve birçok açıdan ama şekerle, fazla şekerle tüketilmesini doğru bulmuyoruz. O yüzden biz burada daha sağlıklı, yani şifalı yer fıstığını daha da şifalı hale getirerek sabah kahvaltılarında, tatlı öğünlerinde, ara öğünlerde bir alternatif olacak. Bu ezmi mesela tam buğday ekmeğiyle, şimdi Ayvaz şefim yapıyor, tam buğday ekmeğiyle veya bir bardak yağsız sütle alırsanız mükemmel bir tok tutucu ara öğün olabilir. Şimdi yer fıstığı neler yapıyor onu konuşalım sağlık açısından. Bir kere kemikleri ve kasları güçlendirici etkisi var. Yani hem kemikleri hem kasları. Son zamanlarda hareketsizlikten dolayı ve aşırı karbonhidrat almaktan dolayı kemiklerde ve kaslarda bir yavaşlama var. Cinsel isteği ve gücü artırıcı bir özelliği var. Gastrit ve mide ekşimesi, yanmasına karşı iyi. Kalp sağlığı için yararlı. Kandaki kolesterol oranını düşürüp kalp ve damar hastalıkları riskini azaltıcı etkisi var. Kansere karşı koruyucu olan gıdalardan. Zihinsel yorgunluk azaltıcı ve öğrenmeyi kolaylaştırıcı etkisi var. Bir de kandaki şeker oranını düşürücü etkisi var. Zaten aslında çok şekerli, yani kendi içinde çok şekeri olan bir gıda olmadığı için de şeker hastaları da ara öğün olarak da çok da rahat tüketebilirler. Hele yanında bir bardak yağsız sütle fevkalade besleyici olur ve vücuda genel olarak da bir zindelik kazandırır. Bütün çerezlerde fındıktan bademe kadar, keşu fıstığından yer fıstığına kadar hepsinde olduğu gibi yer fıstığında da E vitamini oranı yüksektir ve doymamış yağları da içermektedir. O nedenle kolesterol içermediği için de kolesterol hastaları yer fıstığını tüketebilir. Siz nesini yiyorsunuz Osmaniye'de?
Evet. Mesela biz son zamanlarda Ayvaz Bey orada yer fıstığı kreması var. Bakın şalgamın yanında yer fıstığı kreması var.
Bu bildiğimiz, evet.
Bunu sabahları yer fıstığı kreması. Biz bunu çocuklarımıza kendimiz bile sabah kahvaltılarında bunu yiyoruz. Yer fıstığı kremasını. Bunu Osmaniye'de Lütfi Eksekli bir arkadaşımız hem sizlere gönderdi hem de bunu kendisi imal ediyor.
Sağ olsun.
Bundan dolayı da çok da güzel, nefis bir damak tadı var.
Mis gibi de kokuyor. Peki Bülent Serttaş'a tattıralım. Bakıyor, sürekli çalışıyor, bir şey yediği şey yok.
Tabii
Yok valla
Ayvaz Şefim bir
tattıralım.
benim.
küçük bir kaşık verir misin?
Tabii.
<laughs> Harika.
Oh.
Vallahi ben de basket mi oynayacağız acaba dedim ya.
Sağ ol, iki tane alalım.
Tut geliyor.
Biraz enerji lazım Bülent Bey.
Değil mi hocam?
Biraz enerji lazım.
Hemşerim bak bakayım Allah'ını seven nasıl?
Çok güzel.
Güzel.
Hakikaten çok güzel.
Hakikaten güzel. Peki ne güzel, çocuklar için de faydalı.
Evet.
Evet. Çocuklar için de çok faydalı.
Biz genelde şunu öneriyoruz. Bu tür şifalı maddeleri yerken yanında beyaz ekmekle veya herhangi bir şeyi kızartmayla veya şekerli meşrubatla değil de faydalı içeceklerle beraber tüketin. Mesela az yağlı sütle olabilir. Bugün Ayvaz şefim sen bir ayran yapıyordun.
Hazırlıyorum hocam.
Ayran, tamam. Çiğ köfteye tuz koydunuz mu?
Evet.
Ne miktarda koyuyorsunuz?
Az.
Kaç kişilik çiğ köfte bu?
Vallahi bu nereden baksan bir 10 kişilik var.
10 kişilik var. Ne kadar tuz koydunuz?
Evet.
Göz kararı mı koydunuz?
Göz kararı yani 15-20 gram gelir veya gelmez.
Gelir veya gelmez. O zaman biz ayranı az tuzlu yapalım mı?
Aha.
Tamam hocam.
Tamam. Fesleğenli ayran yapıyoruz.
Fesleğenli.
Fesleğenli ve maden sulu.
Aa.
Şimdi çiğ köfteyi hazmetmek için maden suyu çok faydalıdır.
Hı hı.
Ve onun besin değerini de arttırmak için Ayvaz şefim maden sulu, yani maden suyu kullanacak su yerine ve fesleğenli çok şifalı bir ayran yapacak.
Limon ekleyeyim mi hocam?
Limon yok, limon eklemeyelim.
Şimdi
O da güzel.
doktorum şurada bir yerde bir şey vardı. Biz numara altı deriz, pastalık deriz. Yani bizim kuru yemiş camiası genelde müşteriler vitrinden aldığı için, yani şekil olarak görünümü güzel olduğu için hep insanlarımız ona yöneliyor. Tabii ondan dolayı da kuru yemişçi arkadaşlarımız da hep iri fıstığı istiyor. Aslında iriden ziyade ufak pastalık dediğimiz ufak, şu an buradaydı. Efendim ufak fıstık mesela küçük, numara altı gibi. O hepsinden daha lezzetli.
Evet.
Hepsinden daha faydalı. Hepsinden daha gıdalı. Hepsinden daha sağlıklı.
Yani yer fıstığının büyük olmasına gerek yok, öyle mi?
Tabii. Ya büyük büyük olmasına gerek yok. Tabii biliyorsunuz biz toplum olarak, çok özür dilerim beni bağışlayın, şekilciliğe biraz çok önem veriyoruz. Ondan dolayı da şekilcilikten ziyade içindeki hani nasıl Bülent Serttaş'ın yüreği var, bileği var, beyni var olduğu gibi saf kendi gibi yüzüne vuruyor zaten nur yüzü. Aynı onun gibi bizim yer
Sağ olasın hocam.
İşte küçük fıstık.
fıstığımız da öyledir yani.
Şimdi bir saniye, bu bize bildiğimiz iri iridir.
Evet.
Daha makbul zannederiz. Oysa küçüğü daha mı iyi yer fıstığı?
Hayır. Şimdi küçüğü daha iyi. Hayır o da iyi de küçüğü daha makbul.
Yani lezzet açısından besin değeri olarak bir farkı yok.
Lezzet açısından daha makbul. Besin değeri olarak küçüğü de daha besin değeri fazla.
Peki şimdi fıstığı yerken bu tuzlu. Fakat tuzsuz olanlarda, demin tuzsuz vardı. Şu an Ayvaz şefim ona fıstık ezdi.
Evet, tuzsuz.
Onun kabuğunu da yiyelim mi?
Tabii tabii tabii.
Hazmı kolay mıdır?
Tabii tabii tabii.
İyi, güzel.
Keşke tarladan çıkar çıkmaz yenilse de bir de bunun haşlanmışı var.
Ha.
Bir de bunun haşlanmışı var. Bunu bayanlar, kadınlar daha iyi bilir. Çıktıktan sonra yaş fıstığı güzelce haşlıyorsunuz. 1 saat, 2 saat, 3 saat yerine göre 4 saat güzelce haşlanıyor. Bak onun tadına. Bak onun tadına.
Tadından yenmez değil mi?
Vallahi billahi bak onun tadına.
Doğru. Onu bir daha duymuştum ya başkanım.
Heh.
O fıstığı haşlayıp hakikaten çok farklı bir tadı olduğunu söylediler.
Tabii tabii çok güzel. Çok güzel.
Evet.
E şimdi şunun neresi kötü Allah aşkına sayın doktorum?
Bir kere çocuklara ver,
Bunu arkadaşım.
Tabii.
Yalarlar vallahi.
Bunu arkadaşımız çıkarmış.
Evet.
Ağzım.
Mersin'deki Ümit Yürek, Akyürek arkadaşımız da makinesini yapmış.
Şişeyi götürürler vallahi.
Evet.
Ne kadar güzel. Herkes birbirine yardımcı oluyor.
Peki. Peki.
Evet.
Şimdi Bülent Bey, bayağı maşallah hakikaten bu işi siz iyi biliyorsunuz.
Evet. Böyle hazırlıksızdım bir de.
Yok vallahi süper.
Anca vallahi bu kadar oldu. Teşekkür ederim.
Konuklarınıza da yapar mısınız?
Tabii.
Evde.
Evde mesela böyle iş yeri olan dostlarım var, arkadaşlarım var. İş yeri değil de iş adamı arkadaşlarım. Mesela bürolarında yapıyorum. Bayağı da bir <laughs> makbula geçiyor ya.
Makbule geçiyor. Şimdi vallahi bu kadar yeter ama bu arada biz şöyle yapalım. Şimdi sizi elinizi <laughs> bir temizleyin. Çünkü güzel bir Bülent Serttaş şarkısı geliyor birazdan. Evet, hem ben size suyu açayım. Elinizi şöyle bir sudan geçirelim.
Gelmiyor, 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 gelmiyor.
Mikrofonunuzu getireyim.
Yani.
Hı hı.
Peki.
Peçete.
Peçete buyurun.
Bu arada Osmaniye'ye böyle selamlarımızı, saygılarımızı götürelim. Bu yazın Alman Pınarı'na geldim.
Alman Pınarı.
<laughs>
Evet.
Bir Alman Pınarı yer var.
Peki. Siz şimdi elinizi temizlerken şu palamut nasıl dondurulur, kısa nasıl hazırlanır?
Aha.
Biz onu konuşalım.
Tamam hocam.
Siz hazır olunca da güzel bir şarkınıza şöyle enerjimizi bir canlandıralım.
Tamam. Tamam.
Ayvaz şefim, bugün seni çok yorduk. Fesleğenli ayran değil mi?
Yok hocam.
Çok da güzel gözüküyor. Peki, fesleğenli ayran özellikle çiğ köftenin yanında çok da sağlıklı bir seçenek olacak. Şu palamut diyor ki 1 liraya kadar düşecekmiş palamutun tanesi. Özellikle de çok ucuzlayacakmış ve halk içinde fevkalade ucuz bir protein kaynağı olacakmış. Şu an o zaman halkımız bunu alsın. Peki nasıl donduracak bu palamutu? Yani sağlıklı bir şekilde nasıl donduracaklar palamutu?
Hocam bunun öncelikle içini temizlememiz gerekiyor.
Evet.
Ve oradaki damarlardaki o kanı akıtmamız lazım ki o içeride artık asitlenme mi yapıyor, ne yapıyorsa bir toksinleştirmeden dolayı bozuyor balığı.
Evet. Evet.
Bunu fileto şeklinde çıkartıp iç kemiği de aldıktan sonra güzelce bir streç sardıktan sonra -18'de dondurabiliriz.
Ve bir daha da erimezse birkaç ay kalabilir.
Eğer don çöz yapmadığı sürece yani 6 aya kadar durabiliyor.
Peki şimdi yer fıstığını İmam Hüseyin ve Osmaniye'den bize sağ olsun bir sürü yer fıstığı da getirdi. Bunlar ziyan olmasın. Yer fıstığını mesela balık veya başka yemeklerin yanında bir sos gibi veya yardımcı olarak
Yer fıstığını dip soslarda falan biz profesyonel mutfaklarda zaten çok kullanıyoruz.
kullanıyorsunuz.
Yani birazcık bal veya tatlandırıcıyla beraber tavuğun yanında acı bir sosla karıştırıp, çünkü onda çok ciddi bir aroma var ve tavukla beraber mesela bir tavuk göğsünün üzerine birazcık baharatlarla yer fıstığını sıvadığınızda çıtır çıtır bir tavuk elde ediyorsunuz ve farklı bir aroma veriyor.
Evet. Ödüyor. Peki balıkla kullanılır mı yer fıstığı?
Hocam yemek zaten biliyorsunuz hani mutfağa girdiğiniz bir yaratıcılıktır o. Artık siz nasıl bir şey yapmak istiyorsanız ama istediğiniz yemekte kullanabilirsiniz. Beyaz etlerde yer fıstığı daha başarılı.
Daha başarılı.
Kırmızı ete çok uyum sağlamıyor çünkü.
Bir de çocukların yanına da mesela hep biz söylüyoruz çerez verin diye. Ülkemizde de yetişen ama tuzsuz olsun diyor. Yani çocuklara çok tuz yüklememek lazım. Ben mesela kabuğuyla beraber yedim yer fıstığını ve tadını çok beğendim.
Gayet de güzel olmuş.
Çok güzel kurabiye yapılabilir bu şekilde.
Aynen. Ben ayranları alayım oradan. Siz devam edin çalışmanıza. Siz palamutu anlatın. Nasıl dondurulacak, nasıl ayıklanacak?
Şöyle vereyim hocam.
Evet.
Ben şöyle göstereyim istiyorsanız.
Bu arada haftada 2 kez balık en az. Ben diyorum ki hatta haftada 4 kez balık yiyin diye. Şimdi mezgit, kalkan gibi balıklar beyaz etlere, palamut ve orkinos gibi ve ton balıkları da kara etli balıklara örnek gösterilir. Balıkta zengin protein var. A, B, D, E ve K vitaminleri var. Kalsiyum, magnezyum, demir var ve fosfor var. O çok önemli. Palamutta omega 3 diye size sık sık söylediğimiz kan için çok faydalı, kan sulandırıcı, kalp ve damar hastalıklarına karşı koruyucu, hafızayı güçlendirici omega 3 palamutta oldukça bol bulunuyor. Tarım Bakanlığı'nın tahminlerine göre denizlerden bu yıl geçen yıla oranla 10 misli daha fazla palamut çıkacakmış. Bunun nedeni de deniz suyu sıcaklığının palamutun havyar bırakmasına çok uygun gitmesi gösteriliyormuş. Evet, nasıl ayıklayacak palamutu?
Hocam önce karın kısmını temizledikten sonra sırttan giriyoruz.
Sırttan.
Evet, çünkü balığın kaymaması için de bir püf noktası vereyim. Tahtanızın üzerine birazcık tuz koyarsanız balığınız yerinden oynamayacaktır.
İyi.
Elinize de bıçak falan kaçmayacaktır.
Bu buzdolabında dondurmak için şu an gösteriyorsunuz.
Evet hocam. Şimdi bu temizlendikten sonra bu şekilde şuradaki kılçıkları alıp bu kanları iyice temizleyip ben derisini üzerinde bırakıyorum hocam. Çünkü derisi ona bir koruyucu bir şey sağlıyor.
Evet.
Bilmiyorum doğru fikrim ama öyle daha bir verimli. Çünkü çıktıktan sonra da buzlanmadan dolayı balık pişiyor.
Bunu yıkamadan mı koyuyoruz peki?
Yıkayacağız. Bu kanı falan yıkayacağız, temizleyeceğiz.
Ha, yıkayacaksınız.
Ondan sonra strece saracağız. Deriyi üzerinde bırakmamdaki sebep tabii ki su kapmayacak.
Kurulayacaksınız ama buzlu buzlu koymayacaksınız. Evet.
Balığınız çıktıktan sonra buzun vermiş olduğu o buzla bir pişirme tekniğidir zaten.
Evet.
Parçalanmayı engelliyor. Çünkü tekrar çözündü mü hemen alırsınız. Bastırarak güzelce filetosunu çıkartmış olursunuz hocam.
Vallahi harika. O zaman balığı şu an ucuzken ve omega 3 içeriyorken bol bol palamut alıp difrize atmak lazım.
Bence de hocam, yani elimizde varken imkanlar yapmak lazım.
Peki bu beyaz etlere yakıştığına göre yer fıstığı. Mesela böyle yer fıstığını iyicene dövüp ki çocuklara açısından faydalı da olur. Öyle bir yanına da peki nasıl yapsınlar yer fıstıklı sosu? Mesela tuzlu mu, karabiberli mi, kekikli mi, nasıl bir sos yapsın?
Hocam yer fıstıklı sosu acı zaten metabolizmayı hızlandırdığı için birazcık acı sosla beraber çekilmiş yer fıstığı, çok az belki organik birazcık bal veya da hurma şurubu kullanabiliriz. Karıştırsınlar, güzel bir dip sos olur. Bunu tavuk yemekleri, kalamar, karides gibi yani dip sos olarak yanında vereceğimiz bir şey. Artı vejeteryanlarda hani sebze sotelerken fesleğenle beraber kullanabilirler.
Vallahi harika. Bu arada çiğ köfteleri tadına bakacağız. Ondan sonra ona da notu vereceğiz. Bülent Serttaş bugün hakikaten Ayvaz Şef'in işini elden alacak. <laughs> Ama esas sizin işiniz şarkı söylemek efendim.
Şarkı söylemek.
Hadi güzel bir şarkıyla dönelim.
Vallahi okuyalım.
Ben mikrofonu vereyim.
Tamam. Osmaniye'ye gönderelim bunu. Osmaniye'ye gitsin.
Bravo, bravo.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Harika. Vallahi süper oldu.
Sağ olasınız, var olasınız.
Evet, İmam Hüseyin.